Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Saygıdeğer kardeşlerim, Hazreti Ali Efendimiz İnciler misali sözlerinden birinde, Allah katında insanların en iyisi ol. Nefsin yanında insanların en kötüsü ol. İnsanlar katında insanlardan biri ol diyordu. İnsanın vicdanında daima test işlemi vardı. İnsan her gördüğüne bir puan verirdi. İyi derdi, daha iyi derdi, kötü derdi, daha kötü derdi. Bir manzara görse ne kadar güzel demekten kendini alamazdı. Çirkin bir tablo görse nasıl da rahatsız olur ve ne kadar kötü demekten duramazdı. İnsanın vicdanında daima bir test işlemi vardı. Sürekli imtihan etme gibi bir hal vardı. Sürekli puan verme vardı. İnsanın vicdanı hakkın sesi diye ifade edilirdi. Yeryüzü bir imtihandı. Dünya bir imtihan mekanıydı. Rabbi Rahim kullarını imtihan ediyordu. İnsansa bu imtihan olgusunu vicdanında yaşıyordu. Bunu anlamakta zorlanmıyordu. Mülk suresinde öyle beyan ediliyordu. O amel, davranış ve eylem bakımından hanginizin daha iyi ve güzel olacağını imtihan etmek için ölümü ve hayatı yarattı. O üstün ve güçlü olandır, çok bağışlayandır buyuruluyor. Bir imtihan dünyasındayız. İmtihanın anlamı ise bellidir. İmtihan tekamül etmek içindir. İmtihan gelişmek içindir. İmtihan olgunlaşmak içindir. Her bir imtihan kulu daha ileriye götürmektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki günü eşit olan ziyandadır buyuruyorlar. Mümin sürekli gelişim çizgisinde olacaktı. Her gün bir adım ilerleyecekti.
Olgunlaşma yolunun yolcusuydu ve en güzel müminlerden olacaktı. Fatır suresinin 32. ayetinde anlamı itibariyle kimi müminler vardı, günahları güzelliklerinden daha büyüktü. Günahları daha ağır basıyordu. Kimi müminler vardı, günahlarıyla sevapları birbirine çok yakındı, birbirlerine denk gibiydi. Kimi müminlerse Allah'ın izniyle güzellikleri çok ileriydi, güzellikleri çok ağır basıyordu. Müminler vardı zayıftı. Müminler vardı iyiydi, güzeldi. Müminler vardı daha iyiydi, daha güzeldi. Dereceler halindeydiler. Gayretleri ile orantılı dereceleri vardı. Hazreti Ali Efendimiz hedefi koyuyordu. Allah katında insanların en iyisi ol diyordu. Aslında fıtrat bunu istiyordu. Gönül bunu istiyordu. Hep güzel olmayı istiyordu. Daha güzel olmayı istiyordu. En güzel olmayı istiyordu. Rahman-ı Rahim'in sevgilisi olmak istiyordu. Kulum dediği güzellerden olmak istiyordu. Kulun idraki geliştikçe, kulun tefekkürü enginleştikçe gelişim, olgunlaşmada belli bir mesafe alınırdı. Kul önce Rabbini arzu ederdi. İç dünyasında bunu terennüm ederdi. Tefekkür yükseldikçe arzu ihtiyaca dönüşürdü. Rabbine nedenle muhtaç olduğunu kavrardı. Her şeyiyle Rabbi Rahim'ine muhtaç olduğunu anlardı. Sonra muhtaçlık iştiyaka dönüşürdü. Özleme, hasrete dönüşürdü. Bir kıvılcımla başlardı. Sonra ateşe dönüşürdü. Sonra yangına dönüşürdü. Sonunda da bir yanardağa dönüşürdü. Önce arzuydu. Sonra ihtiyaçtı. Daha sonra iştiyaktı. En sonunda aşktı. Önce kıvılcımdı. Sonra ateşti. Sonra yangındı. En sonunda yanardağdı. Mümin böyle bir yolun yolcusuydu. Mümin derinden kavrardı. Kulun işi Rabbi ileydi. Hep Rabbine doğru yürümekti. Hep Rabbi ile beraber olabilmekti. Kendisine şah damarından daha yakın olan Rabbine karşı uzak durmak olur muydu? Hem ne kadar uzak durabilirdi? Hem ne zamana kadar uzak durabilecekti? Ne kadar gaflette kalacaktı? Ne kadar gafil gafil gezecekti? Ne kadar vurdum duymazlığa vurduracaktı? Vicdan susmazdı. Akli selim durmazdı. İnsanı uyarır dururdu. Rabbine muhtaçlığını hatırlatır dururdu. Rabbine ilişkin duygularını harekete geçirir dururdu. Kul yavaş yavaş gafletinden sıyrılırdı. Gafletinden kurtulurdu. Kendine gelirdi, kendini bulurdu, kendini bilirdi. Kendini bilince Rabbine doğru yol almaya başlardı. Artık Rabbinin sevgilisi olmayı arzu ederdi. Gönül dünyasının biricik ana gündemi belli olmuştu. Ona bir sevgili olabilmek.
Sevdiği, razı olduğu bir kul olabilmek. Bir güzel mümin olabilmek. En güzel müminlerden olabilmek. Hazreti Ali Efendimiz öyle diyordu, nefsin yanında insanların en kötüsü ol. İnsanın kendisini bir şey zannetmesi bir düşüklüktü. Kendisine bir paye vermesi nefsine yenik düşmesiydi. İnsan enesini beslediği oranda kaybederdi. Düşerdi, düştükçe düşerdi. Bundan kurtulması gerekirdi. Bu psikozdan çıkması gerekirdi. Nefsinin yönlendirmelerine son vermesi gerekirdi. Rabbani iklime gelmesi vardı. Kendine gelmesi vardı. Hayatı nefs için yaşamaması vardı. Hayatı, hayatın sahibi adına yaşaması gerekiyordu. Bu nedenle berrak bir ölçü konuluyordu. Nefsinin katında, nefsinin yanında kendini insanların en kötüsü bilmek gerekiyordu. Rabbimizin katındaki yerimizi bilemezdik. Bilmemiz mümkün değildi. Bu nedenle korku ve ümit üzerinde bir çizgide olacaktık. Ama insanlar arasında kendimizi en aşağıda görebilirdik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde öyle buyuruyordu. Mümin kendi günahlarından başını kaldırıp da başkasının günahını göremeyendir. Mümin hatalardan azade olamazdı. Yanlışlardan yakasını kurtaramazdı. Bu haller ise onu kendi derdine düşürürdü. Bu haller nedeniyle kendini en günahkar bir konumda görürdü. Peygamber Efendimiz müminin halini anlatıyordu. Mümin bir günah işlese üzerine bir dağın çökmesi gibi derin bir tedirginlik yaşardı. Münafık bir günah işlese burnuna bir sineğin konup göçmesi gibi değerlendirirdi. Mümin günahlarından dolayı hüzünlüydü. Güzel bir mümin olamamanın hüznü içindeydi. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.